Selamlar dostlar. Bugün BRAUM ve ZED ile Maokai ve Nautilus'a karşı oynuyoruz ki destem bir Kara Alev destesi. Şimdi bunların alayını geri göndereceğim. Kül Yutmaz Muhasiple Kara Alev kesinlikle, kesinlikle ama kesinlikle kesinlikle istiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bu kardeşim her Nexus vuruşunda elimizde bir sikke oluşturuyor. Yani fazladan mana taşı. Gel. Gelsin. Ölme olasılığı çok yüksek bu arada. Bundan iki sömürü hasar alabilir ki. Yemin ederim müneccim gibi bir şeyim ya ben. Bu oyun var ya benim değerimi asla bilmiyor. Buff verebileceğim bir şeyler gelir mi? Gelmez. İkiye bunu gene oynayacağım. Aynı hamleyi gene yapacak. Yapma be bu atacağım. İzleyin. Dediğim gibi bazı şeyler asla değişmez arkadaşlar. Saldır. Bir sikke bir sikkedir. Şimdi arkadaşlar işin güzelliğine bakın. Bir manaya bir mana dolduracağım. Harika değil mi? Nereden baksam mükemmel. Neyse bu da verecek. Bir mana iki mana dolduracağız. Uf, ilham veren hoca çok güzel. Burada Tandırnameci Revna'ya bir tane veriyorum.
Bana dokuncanın algılarını açar.
Hamlesini yapsın da.
Kutlu adalar benimle yaşıyor.
Nasıl keseceksek çukur uzmanı gelsin. Turu bitir. Ardından rakip hamle yapmadan all in saldır.
Teşekkür gelsin.
Deli gibi statlar olacak da. Burada BRAUM ZED falan almam, durmadan bunları oynamam gerekecek. Agro hiçbir işe yaramıyor. Elimde de hiçbir şey yok. Neyse bir yapalım da. İnşallah yapabilirim. İlk Revna'yı oynayacağım. Destedeki her şeye artı 3 artı 2 verecek. Büyük defini çekti adam. Allah'tan manası yetmiyor.
Hayat tohumla başlar.
2 de öyle attı. Abi tek turda kaç kart harcadığına bakar mısınız adamın? Revna gelsin.
Yönetmek kaderimiz.
Oy 7'ye 6. Yorumum yok. Hocam koy karşısına.
Hamle nasıldı ama?
Çok da iyi hamle değil aslında da. Bakmayın.
Oh.
Karalev oynayabiliyor muyum? 2 mana değil mi? 1 manayı 3 mana dolduruyorum. Gel babacım. Revna'yı aynen koy karşısına. Şimdi durmadan Revna oynayacağım. <laughs> Olayın tatlına bakar mısınız? Of of of. Bununla tekrar Revna oynasam. Revna'ya artı 3 artı 3 vereceğim. 7'ye 6 3'e 3. Bir Revna daha çıkacak. Bir stat daha alacağım.
Dövüşe hazır mısınız?
Kilitle. Bak. 8'e 7 arkadaşlar. Ünitelerim çok güçlenecek.
Bu maçı kazanma olasılığımız çok yüksek bu arada. Ama önce hamle yapabilmek lazım. Bak yetenek avcısı Bing ve Usta'yla Revna'yı oynayabilmeliyim. 6-5-11. Diğer tur bunu oynayacağım. 8'e 7 ölebilecek bir kart değil.
Gölge etmeyin de rahatça yeşersinler.
Lütfen ölmesin de. Onun dert değil ya. 13'e 25. Okey, daha turumuz var. Daha turumuz var. Çok güzel babacım. Yere ünite düşemediği sürece. Katliam limanı ne? Beyefendi. Neyse, statlarımız çok güçlü de. Bu gerçekten beklemediğim bir kart açıkçası. İyi, 3 kız kardeş güzel. Oğlum sen şaka mısın?
Deniz uyanıyor.
Dip ejderi yumurtası geldi bir de adama. Yetenek avcısı Bingman gelsin.
Yetenek dediğin sabır ve pratik işidir.
8'e 7 sıyrılgan. Sıyrılgan ünitelere karşı hiçbir şey yok. Ne yapıyorsan yap. 5 mi? Babacım koyuyorsun karşısına. Şimdi bak arkadaşlar, görebileceğiniz en ama en aşırı en mükemmel komboyu yapıyor olacağım. İzleyin. Gel. Gel babacım gel. Şimdi bak arkadaşlar, çıldırmaya hazır olun. Ciddi söylüyorum, çıldırmaya hazır olun. Yani Deep'e ulaşması ulaşmaması önemli değil. Zed ne ya? Zed ne? Önce Revna gelsin. Arkadaşlar iki Revna birden gelecek bak. Ne oldu? Birimin bak bu tur oynadığım bir sonraki birim birebir hayali kopyası. 8'e 5, 8, 11, 12, 13, 14. Zed'im de gelsin. 8'e 6 da bu. İntikam atamaz artık. Yere ünite koymak zorundasın. Ay özür dilerim. Çok özür dilerim beyefendi. Ben elinizde Dip Ejderi Yumurtası isimli kahpe kartı olduğunu unutmuşum.
Hayat tohumla başlar.
Neyse problem yok. Aha bir tane çıkarttı. Nereden baksan verim.
Omuzu indir, eli kaldır.
Bir evna daha. Bir şey diyeyim mi?
Hakikati arıyorum.
Babacım sen de saldırıyorsun.
Destekleyin beni.
All in saldır burada. Stata bak. 12-17 ya. 12-17. Abi birinden biri mutlaka vuracak.
Tabiatı kirletiyorsun.
Hepsini de koymak zorundasın. Gönül isterdi ki burada bir Z çekeyim. 4 tur. 8, 9, 10, 11. Gerçekten bak. Gerçekten, gerçekten, gerçekten. Aha. 8'e 8'i koy karşısına. Abi hiç umurumda olmaz. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Asla umurumda olmaz. Bu tur level atladı zaten lavuk.
Hiç fena değil.
Ama saldırmak zorundaydım yani. 8'e 5 ölmediği sürece sıkıntımız yok. Ki Zed ölse de sıkıntımız yok. Turu bitir. 24'e 25. GG. <laughs> Şimdi mouse'u level atladı.
Hayat.
Yok. Şimdi tur satın alırsam diğer turda gelir değil mi?
Oğlum bir de büyük define oynayacak bu adam. Ya dip ejderi yumurtası gelmesi sıkıntı yoktu. Aynen kardeşim, bahisleri alalım oynayayım da. Aslında burada var ya. Öncelikle BRAUM gelsin. All-in saldırman hiçbir şey ifade etmez senin. Tamam, intikamı yok. Diğer tur bunu her şekilde kazanacağız. Çukur uzmanı gelsin.
Ringe çıkmak gibisi var mı be?
Niye olmadı ya? Bu tur oynadığın bir sonraki birimin birebir hayali kopyasını çağırırsın. Oyna. Oynadım aslında. Elin dolu ya. Hiçbir altta yapamazsın. Diğer tura benim mana bekletmem lazım. Kuzeyin hiddetini kesinlikle istiyorum. Pas geç. Bunun içinden bir de Revna çıkacak. Hiç iyi değil. Oğlum bu hamleyi yapacak mısın gerçekten? Bu hamleyi gerçekten yapacak mısın? Yani beyefendi beni şaşırtıyorsunuz yahu. Yerde hayvan gibi bloğum var. 12-17 Braum'um var. Sen bu hamleyi yapmamalısın. Hiç iyi değil. Yani bana clear vereceksin gülüm. Sıfır manadasın. Naun şeyin Nautilus oynamalıydın. Şimdi 8'e 6 senin. Tamam mı? 3'e 3 bloklayabiliyor bunu. E sen bunu. E sen de bunu bloklayacaksın. Aa, gerçi bir tane daha abanlı ünitem olacak. 8'e 5 ölsün. Hatta daha iyi bir fikrim var. Sen bunu yap.
Bakalım ne öğrenmişsin?
Yok yok.
Cesaretin var mı?
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Okey, kilitle. Yerde sadece 3 üniten olacak. 4 ünitem 5 üniteyle saldıracağım. Ve elimde zımbırtım var. 0 manaya ne oynayacak acaba? Aban. Kardeşim tek de oyunu bitirmeyi düşünüyor sanırım. Ani donduruşum gelsin. Riske atabileceğim bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Kilitle. Nereden baksan Word. Bunu oynayamam ama ilham veren hoca 12'ye 10 olmuş ve ben bunu oynayacağım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın yani. Babacığım, ünitenin güzelliğine bakar. Yenilenme.
Var olun.
Diğer tur ne yapacaksın merak ediyorum. Bununla çukur uzmanlığa 12'ye 10 ki direkt win, direkt win, direkt win. Ama şunun şeyi çözemedim yani. Okey, sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Trundle ve Heimerdinger diyecektim. Try var arkadaşlar. Verdiği ele bakar mısınız ya? Gönder. Diğer Braum'u da gönder. Zaten bu arkadaşlar açıkçası hiçbir işe yaramayan bir. Yani erken aşamalarda açıkçası hiç ünite koymayan bir şey. Ama elverler güzel geldi. Pas geç. Bunu bilerek oynamıyorum. Elindeki dost birimi artı 1-0 kazandırırsa daha tatlı olabilirdi. Aslında oynayabilirdik.
Elim o kadar kötü ki. Daha kötü olamaz herhalde. Gel bakalım. Bir kara alev, bir BRAUM daha. Bununla... Hadi babacım. Niye Braum'u seçemiyorum? Bir dost birimi. Tamam. Braum'u seç.
Bana tatlı çörek getir. Algılarımı aç.
Ve pas geç. Şimdi 3 manaya arkadaşlar bir mana taşı ve 2'ye 2 ünite oynayacaktır. Mana taşı odaklı ya da antik dönüştürücü. Ama çok acele etti.
İki çay gelsin.
Bırakacaktı. Önce saldıracaktım. Sonra antik dönüştürücü oynayacaktı. Canı yükselecekti. Turu bitir. Elim çok kötü ya. Elim baya kötü. Yatsıma koysa mıydım acaba bu desteğe? Gerçi bu destede yatsıma var diye biliyorum ama. Yani Braum'u oynamam da hiçbir şey ifade etmiyor.
Birlikte daha güçlüyüz.
Gel.
Cesur ol.
Saldıramaz artık. Yere ünite çıkar. Doğrudan level atlatırsın benim. Turu bitir. 2-2 herhalde vurmaya devam edeceğiz. Ünite ver. Kobra fena değil. Bence bununla Ayartan Kobra'ya artı 3 artı 3 verelim. Bunu sırf var ya Revna'ya artı 3 artı 3 verebilmek için oynadım ama 7'ye 10 Ayartan Kobra okeydir bence.
Troller savaşa gidiyor.
Dediğim gibi 7'ye 10. 1'e 6, 4'e 6, artı 2.
Kapı arkadaş olalım.
Bir şey diyeyim mi? Denemeye değer.
Göstereyim izle.
Kilitle.
İşgalciler uzak durun.
Ama elinde yok ya. İnanıyorum.
Kimdir o?
Aslında riske atmayacaktık da 3'e 3'ü çekecektik. Tamam, gerek yok arkadaşlar. Güzel. Word sonuçlandır. Yere bir de 3'e 3 bloğum gelecek. Kaç oldu? 7 olması lazım. Aa, 4 oldu. Doğru, ilk vuruş.
Bak hiç zor değil.
Avarosa binicileriyle saldırmadı çünkü beyefendi. Ulan bir mana daha olsa var ya. Ayartan Kobra mükemmel bir kart bu arada ya. Önce bunu <laughs> oynayacağım.
Sarhoş baykuşa hoş geldin.
Burada oynayabilecek benim hiçbir şeyim yok ki ya. Devam. 7 manadayız. 3 büyü manası kalsın. Sikkeyle 1 manaya 2 mana dolduracağım çünkü. Az önce gelsen ne olurdu? Ayartan Kobra gelsin. 8, 9, 10, 11. Field Rush oynayamıyor. Güzel.
Troll topraklarında.
Hiç umurumda olmaz.
Hepsine hükmedecek tek troll.
Şimdi level atladı ya. Yapacağım harekete bakın arkadaşlar. 1 manaya 2 manasın değil mi? Harikasın. 1 manaya 2 mana ver. Karaliye ver. Keşke 4'e 7 oynasaydım. Ardından olayın güzelliğine bakın şimdi. 8, 9, 10, 11 mana hala herif. O ayrı konu da. <clears throat> Lan yapma bebom var. Ekstra bir şey verecek olursa oynarız. En kötü elver oynarım ya. <laughs> 5 vursam 9 oluyor değil mi? Durmadan ayartan kobra Çok kötü hamle mi yaptık acaba?
Karşıma kim çıkacak?
Hı.
Barbar kralın ta kendisi. Elinden geleni ardına koy.
Aynen, kötü bir hamle yaptık. Vallahi kötü bir hamle yaptık. Ya neyse, avuçlar ben var, el var. Elver var.
Elinden gelen bu mu?
Üniteleri çok zımbırtı yani. Ayartan Kobra oynayalım. Sonuçlandır. Level atlayacak ya. Atlasın. Benim için gerçekten worth bu arada. Elimde iki tane elver var. Dur bitir. 9'a 10 ya. Bir hasar alamadık anasını satayım. Bunu mu çekiyorsun? Çek. Şu turu satın aldırt bana. Başka hiçbir şey istemiyorum. Kaç mana? 4, 2, 6 değil mi? 6, 5, 11, 8, 9, 10. Yer kartımı mı öldürüyorsun beyefendi? Sonuçlandır. Burada önce bir pas geçeceğim. Az önce yaptığım hatayı yapmak istemiyorum. Açıkçası ben buna karşı oynadım bile diyemem.
Dışarı gelsene. Dayağa hazırlanın.
Şimdi Braum'umuzu bu tur level atladı değil mi?
Hepinizi koruyacağım.
Baba sen bunu, sen bunu. Okeydir bence. Şimdi bak yere iki tane birden ünite çıkıyor değil mi? Üstüne bir de Braum'un level atladı.
Kutlama zamanı.
Aslında Braum falan öldürsek olabilirmiş. Çok merak ediyorum şimdi. Yetenek avcısı Bingman gelirse ne olur?
Yetenek dediğin sabır ve pratik işidir.
Bir defa çağrına onun birebir kopyasını çağırsın. Bunun yerine yeteneklerini ve tesirlerini bana verirsin. Şimdi bunu oynayamam değil mi ben? Şimdi
Arkadaşlara kapıyı göster.
<laughs>
Ejder yaşıyor.
bu şekilde hadi bir saldır. Sen de bunu çek.
Kalkanımla tanıştın mı?
Kilitle. Öldürsün diye yapıyorum ya. Bir şey ölmesin benim için yeterli. Oğlum niye öldürmüyorsun? Ha? Niye öldürmüyorsun?
Kapalıyım. Sonra gel.
Bak 7'ye 7 artı aban. Ayartan Kobra'yı oynamak için 2 üniteye ihtiyacım var değil mi? Bunlardan birini öldür ya. All-in'de saldırdık aslında. Aslında bunun ölmesine izin verebilirdim. Yapsın da bir hamlesini.
Bir anda çok güçlenebilirim. Dur oğlum. Dur Oscar. Hadi Ayartan Kobra bir gelsin. Her tur ilk defa başka bir takipçi oynadığında. Nasıl işliyor ya? Birebir kopyasını çağırırsın. Tahtan doluysa niteliklini bana verirsin. Büyük ihtimal başka üniteler için diyor. Thundernameci Revna bu tur gayet tatlı olacaktır. Field Rush geldi. Yorumum yok. Bu tur var ya banko kaybettik. 2 yo 5 5 10 mana. Tam teslim ol diyecektim. Ama çekemedi. Vallahi çekemedim. Bunu oynasam 4-3-7 oluyor değil mi? 4-3-7 olsa 9'a 6. 7'ye 7'm var. İkisini birden oynamam gerek. Pas geç. Bu tur başka bir şey oynayamam gibime geliyor. Yerdeki bloklar da önemli değil. 3'e 2 ile 3'e 3'ü versem bu sürekli kudretli poru çağıracak. Aa, benim çok kötü ağrıdı ya. Aslında rakip çeker ve yenilmezi versem. Bak bu tur Revna oynayacağım. Yani niyetim o açıkçası. Bu turdan sağa çıkabilir miyiz ki? Şu çok güçlenecek. Buna da bunu versem, Braum'u versem hem poro kazanırım. Artı 3 artı 3 aban alır bunlar. Değil mi? Max'ı düşünmeye çalışıyorum şu an. Rakip hamlesini yapsın. Field Rush'tan sonra sur vermiş de olabilir bu arada rakip. Bu iyi bir hamle olmadı ama. Şimdi Braum'la bunu böyle yapsam 9'a düşüyorum. Sadece bunu alarak. 3'e 3'ü de bunun karşısına koyacağım. 3'e 3'ü değil de 3'e 2'yi sanırım karşısına koyacağım.
Kazanamazsın. Her hamleyi görüyorum.
Kilitle ya. Minimum hasarı almaya çalışalım. Trundle falan oynayamasın. Elindeki şu zımbırtı tehlikeli ama. Bir sikke. Şimdi Revna gelsin.
Yönetmek kaderimiz.
Bak iki Revna birden geldi. Bunlara deli gibi stat verdim. Bir şeyden sonra bu rakip kazanamaz. Ama sıkıntı şu. Babacım sen gel. Bir dost bir... Dur lan öyle değil. Bunun yerine gel. Revna'yı zapt et. Tamam. Bir sonraki birimin birebir hayali bir kopyasını çağırırsın. Çağırabilecek yerim yok ki. Burada all-in saldırsak. 3-3 2'ye 7 ile bunu çekeceğim. Aban versin. Beyefendi turu bitir. Diğerleriyle de full saldırma taraftarıyım. Revna. Aa, çok başka bir şey oynamış bu. 7. 2'ye 7 ya. Arkadaşlar. Yılan çıksın istiyorum. 2'ye 7 ile 3'e 3'ü al.
Elinden geleni ardına koyma.
Hakikati arıyorum.
Sen kal da. Yo 4'e 7 de gelsin. Sen de bunu çek.
Kilitle bir Revna daha. Bak 8'e 8 geldi değil mi? Yani 11'e 11 oldu daha doğrusu. Bu tur yeri bayağı bir dolduracağım. Bu Revnalarla senin canın sıkılacak hayatım. Ama bunu neden öldürmek istemiyorsun? Hatta burada Elver'le geri alıp oynamam yok mu? Yok bu arada. Ne vereceğim buna? Artı 3 artı 4 mü vereceğim? Buna da boost tur veriyorsun. Rakip bilmiyor ki bu tur kazanma şansı çok düşük. Sonuçlandır. Kudretli Poro'yla. Aa, olmadı değil mi? Şimdi. Çok merak ediyorum açıkçası nasıl olacak. İlham veren hocayla çukur uzmanına buff verdim diyelim.
Yöntemlerimi zamanla anlayacaksın.
İlk defa başka bir takipçi oynadı. İlk defa ama değil mi? Bence ben bunu yine de bu 2-2 Revna'nın yerine oynamalıyım.
Kaybetsem bile paramı alırım.
Turu bitir.
Bak hiç zor değil.
12-11 ne demek? Bak şimdi ilk defa diyor ya, çok merak ediyorum. Bunu oynadım diyelim, nasıl yapacak? Vazgeçtim. 10'a 10 Revna. Buza gömül ne ya baba? Ha, buza gömül ne? 4 mana. Sadece bunu yapsak. Tamam. 3 hasara ben okeyim. Kilitle. Aklımda tutuyorum. Bunun yerine gelecek. Tandırnameci Revna bunun yerine geliyor.
Efsane olana dek efsaneleri takip ederiz.
Bak 19'a 25. Oynamaktan asla alıkoymayacağım kendimi. Saldıramazsın da bu tur. 3-3 6 hasar mı alıyoruz? Alalım. Asla umurumda olmaz. Çekilebilir kıvamda da değilsin. Turu bana bir geçir. Seni bir ağlatayım.
Okum şaşmaz.
Babacım.
Bu bizden olsun.
Allah'ım.
Kuzey bizimdir.
Okey, kilitle. Artı 3 artı 4 mü vereceksin? Ver. Ardından bunun yerine bunu direkt koyuyorum.
Bıyık bizim oraların şanındandır.
Ve turu bitir. 19'a 25 ne demek oğlum, sen kazanabileceğine inanıyor musun bu tur? Şimdi olayın güzelliğine bakar mısınız?
Gözümüzün önü.
İyi eğlenceler.
Gel çek, kilitle, bir Revna daha bak. Gelen karta bakın. 23'e 22 Zed'im var arkadaşlar.
Benden büyük et kestim be.
Oyunu olabildiğince uzatacağım. Nexus'uma vurabilecek hiçbir şey yok rakibin. Bunu görün istedim ya. Turu bitir. Poro gelecek ya. Asla dert değil. Poro kardeşim gitsin. Yer yok çünkü.
Güzel.
<laughs> Braum'un yüreklendirmesini de oynayacağım. Sen var ya kötü birisin. Ama bir Revna daha oynatacaksın bana. Tamam gitsin. 23'e 22 bu gelsin. Hatta hata yaptık. Burada yetenek avcısını da oynamalıydım. Gel.
Kibrini unut. Dövüşte ona yer yok.
Oğlum Braum'un yüreklendirmesini vermem yok mu? Var. Kesemez arkadaşlar. İmkanı yok. Kesemez ki gördüğünüz üzere rakip direkt sur verdi zaten. Okey. Sıradaki maça aynen geçelim.